Sizin de konuştuğunuz insanlardan namaz kılmayan yok. Hep kılamayan var. Abi kılamıyorum bak, bilmiyorsun, bir anlatayım bak. Şimdi hadi bana anlatacak da kaderin sahibi olan, sana namazı farz kılarken senin nasıl bir hayat yaşayacağını bilen Allah Azze ve Celle'ye de mi bir bahane sunacaksın? Orası çok ilginç. Ben bir okula öğretmen olarak atansam, gitsem, çalışmaya başlasam, maaşlı, sigortalı, mesuliyetli bir iş. Daha sonra da o taşındığım evin altına böyle biraz domates, maydanoz ekmeye başlasam, derken böyle domatesi, maydanozu alsa başını gitse, ben de okulu ihmal etsem. Bir gün İl Milli Eğitim Müdürü gelse dese ki ya hocam senin nedir bu halin ya? Bak biz seni okula aldık, çocuklar, talebeler seni bekliyor. Haftalık derslerim var, bu dersler seni bekliyor dese, ben de açıklama olarak desem ki ya hocam bak bildiğin gibi değil, bir domates maydanoz ekeyim dedi. Aldı başını gitti, ben baş edemiyorum bunlarla ya, işime de bu yüzden gelemiyorum desem bana deli muamelesi yaparlar ya. Asli vazifesini tali bir mesele için terk ediyor, bu adam kafayı yemiş demesi lazım. Çünkü bir insan zaruri olmayan işleri yapmadığı için ceza almaz. Domates maydanozdan işler. Ama asli vazifesini yapmadığı için o insan cezaya çarptırılır. Şimdi ben şu dünyaya gelsem diğer meselelerden ötürü namaz kılamıyorum ya, namaza vaktim mi var ya? Ya benim gece kaçta işten eve geldiğimi, sabah kaçta uyanıyorum biliyor musun desem, bu işlerin her birisi maydanoz domates işler olur. Çünkü senin asıl yaratılışının sebebi Allah'a kul olmak. Bunun en ciddi göstergesi de namazdır.